Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle beraberiz. Bugün PUBG Mobile'de ad değiştirme ve şekilli ve güzel ad yazmayı sizlere göstereceğim. Hemen şimdi girsin oyunumuza. Oyuna girerse arkadaşlar. Adınızı WhatsApp'tan mesela WhatsApp şekilli nick yazma, böyle önerilerde bulunacağım sizlere. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çok renkli bir kanal. PUBG videoları gelecek. Bıldırcın videoları gelecek. Brawl Stars videoları geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi lafı değiştirmeden şurada en altta gördüğünüz kutu bölümüne tıklıyoruz. Ve burada hepsine basıyoruz arkadaşlar. Şurada mesela X2 TP kartı 1 saat diyor. Bunlara basıyoruz arkadaşlar. Bir tanesinde isim kartı olacak mesela. Diyelim bir tanesinde isim kartı oldu. Diyelim ki ben ismimi şekilli yazmak istiyorum. Mesela bakın benim ismim çok şekilli. Çıkıyorum arkadaşlar şekilli yazmak için. Galeriye geçiyoruz. Şimdi WhatsApp, bir dakika. WhatsApp şekilli nick yazma PUBG yazıyoruz buraya. Evet, hemen şuna geliyoruz arkadaşlar, ikinci olana. Evet, girerse. Evet, aşağı iniyoruz. Mesela buraya diyelim ki TSK Türkiye. Bakın arkadaşlar, böyle öneriler sunuyor size. Mesela diyelim ki ben şunu beğendim. Bir dakika. Kopyala diyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. PUBG Mobile'e giriyorum. Şimdi PUBG Mobile'e giriyor. Evet. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanala daha şimdi bir Brawl Stars videosu attım Dynamike'la. Çok güzel maçlar çıkardım orada da. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi oyuna girsin, göstereceğim size. Evet, oyunumuza giriyor.
Evet, şu an girdi. Yine reklam ya. Evet, şimdi envantere tıklıyoruz yine de. Buraya aşağı geliyoruz ve onu o isim kartını bulup üzerine yazı yazılan yere üzerine tıklayarak kopyala yapıştır yapıyoruz arkadaşlar. Bu birincisiydi. Evet, diyelim ki ben şekilli nick yazmak istiyorum. Mesela daha fazla diyelim. Evet. Diyelim ki ben şekilli yapmak istiyorum. Bakalım şekilli var mı? Aha, mesela şu. Şurada arkadaşlar köşede bakın. Böyle ucu bükük kağıt gibi bir şey var. Bakın 264 tane like'ın üstünde. Kopyalandı diyor. Tekrardan buraya geliyoruz. Envantere tıklıyoruz. Yine aşağıya. Oraya aynen isim kartını tekrardan bulup onun üzerine tıklayarak yapıştır yapabiliyoruz. O isimlerinizi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar olmasın. Kısa olmasın. Bir de arenada maç atalım sizlerle. Evet. Maçımıza başlayalım. Bu arada sesini kısıyorum arkadaşlar. Arenada maçımıza da başlayalım. Evet, maçımıza girdi. Evet, girdi şu anda. 10 saniye var. Maça girdi.
Team match, let's go.
Maçımız başladı arkadaşlar, evet.
Target down.
The blue team has scored for the first time!
Evet, birinci leşimizi aldık direkt. Adama ben daha çok sıktım ama adam beni öldürdü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen o adamın olduğu yere gidiyorum. Adamı gördüm. Abi adamlar iki kişiye tek kalıyor. Ne yapıyor? Gerçekten ya. Evet, kapı açmadan öldüreceğim lan seni. Bekle. Buradan mı? Neredesin?
Reloading.
Kanka arkanda vursana ya.
Cover me!
Onlar
No mercy!
lan 5-2 arkadaşlar, internette bir sıkıntı var galiba. Evet, bu arada çok güzel var. Lan ben göremiyorum ki adamı. Evet, yeniden başlayalım, ilerliyoruz. Bir numara vallahi mandavalsın. Ben vallahi sen de gözüne.
The red team is unstoppable!
Enemy down! Reloading! Kill!
Oy! O neydi lan? Arkadaşlar az önce ben ne yaptım?
Clear!
Oy!
Target down!
Ve bu arada ben adamı öldürdüm. Of. AVM ile 3 leş aldım arkadaşlar. Mükemmeldi. Sen burada mısın? Neredesin? Neredesin?
The blue team is in the lead.
Arkandan geliyor. Arkandan geliyor. Dikkat et. Evet. Abi AVM daha çıkartabilirsem oradan. Abi. Öldü diye bıraktım, adam ölmedi ya. 6 leşimiz var.
Enemy down!
Of.
Nice shot!
Abi hayırdır ya.
Cover me!
Ben niye sıkıyorum lan kendimi ya? Arkadaşım çekil, niye yapmanın derdindesin ha sen?
Reloading! Clear!
Evet, P90 almak istiyorum ya. Evet, 20. O adamlar 28 olmuş abi, ne yapıyorsunuz lan? Abi.
Adamlar 3'e teki yapacak hiçbir şey yok. Bende niye bomba yok abi, onu da anlamıyorum ki.
Killing spree for the red team!
Yavaş gel lan. Abi ne oluyor?
Cover me!
Benim adam kendi kendine sıkıyor inşallah.
Enemy down!
Bu canla kendini öldürtme bana be. Ah abi. Olamaz.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Reloading! Clear!
Hadi öl artık. Abi 12 tane leş yaptım daha. Ne yapayım ben? Bizim adamları oynamayı bilmiyorsun. Bekle bekle, ben mi öldüreceğim abi be? Çıksana be. Abi bitti. Yenildik. Ne yapayım ben daha anasını satayım. 12 tane adam vurdum. Neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.